Merhaba arkadaşlar. Yok. Merhaba sevgili izleyenler. Bugün Van'da, yani şehrimde. Evet. Merhaba sevgili izleyenler. Bugün Van'da, yani şehrimde gizli kalmış yerleri hep birlikte keşfedeceğiz. Hem gözlerinize hem ruhunuza hitap edecek o nadide cenneti size göstermeye çalışacağım. O zaman ne diyoruz? Macera. <laughs> Merhaba sevgili izleyenler. Bugün Van'da, yani şehrimde gizli kalmış yerleri hep birlikte keşfedeceğiz. Hem gözlerinize hem ruhunuza hitap edecek bu nadide cenneti size göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. O zaman ne diyoruz? Macera başlasın. Evet arkadaşlar, şu an Altınsaç Köyü'ndeyiz. Altınsaç Köyü Van'a 86 kilometre uzaklıkta bulunan doğasıyla, koylarıyla, dağlarıyla doğa severlerin ilgisini çeken muhteşem bir yer. Eğer siz de hala gelip arkamdaki şu manzarayı görmediyseniz kesinlikle gelmeniz gerekiyor. Onun dışında gelemeyenler için biz sizin ayağınıza kadar bu görüntüleri getiriyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi sizler bu gizli kalmış cenneti izlerken ben de burayla ilgili size güzel bilgiler vereceğim. Öncelikle ismi çok ilgimizi çekti. Geçmişte burada yaşayan halkın tarımsal faaliyetleri ve bölgedeki bitki örtüsüyle ilişkilendirildiğini düşünerek ismini Altınsaç olarak almıştır. Güneşin vurmasıyla parlayan sarı otlar ve tahıl tarlalarının bu isme ilham verdiği rivayet edilir. Söz konusu koyları Van Gölü'nün en temiz ve saklı koylarına sahiptir. Turistik açıdan fazla keşfedilmemiştir. Bu yüzden berrak suları ve doğal plajlarıyla gölde yüzmek isteyenler için el değmemiş bir cennettir.
Eskiden mahallede dokuma ve halıcılık oldukça yaygındı. Kadınlar köy içinde dokuma tezgahlarında halılar ve kilimler yaparak geçimlerini sağlardı. Ancak günümüzde bu gelenek neredeyse tamamen yok olmuş durumdadır. Köyümüzün bir diğer özelliği ise doğasıdır. Altınsaç köyümüzde kenger, mende, sirik, siyabo ve helis gibi şifalı otlarıyla da ünlüdür. Bu otlar bahar aylarında toplanır ve yemeklerde kullanılır. Özellikle kengerin kökünden yapılan süt, sindirim sistemi rahatsızlıklarına iyi geldiği söylenerek halk arasında ilaç niyetine tüketilir. Altınsaç tarih, doğa ve gizemle iç içe bir köydür. Hala keşfedilmeyi bekleyen bu saklı cennet özellikle tarih ve doğa tutkunları için büyük bir potansiyel taşımaktadır. Doğanın ve tarihin iç içe geçtiği bu saklı cenneti keşfetmeye hazır mısınız? Altınsaç Köyü, Van Gölü'nün eşsiz manzarası, tarihi yapıları ve huzur dolu atmosferiyle sizi bekliyor. Eğer kalabalıktan uzak, doğasıyla baş başa bir yolculuk yapmak istiyorsanız burası tam size göre. Siz de bu eşsiz güzelliği keşfetmek için rotanızı Altınsaç'a çevirin.
Arkadaşlar, şimdi bu yolda doğunun sessiz bekçisi Van Gölü'nün göz alabildiğince uzandığı kıyılarında zamana direnen tarihi bir yapı olan Aziz Thomas Kilisesi'ne gidiyoruz. 9. yüzyılda inşa edildiği düşünülen bu Ermeni kilisesi hem inanç hem de mimari açıdan önemli bir miras. Yüksek kayalıkların ardında saklı bu kutsal yapı yıllar boyunca ibadet, sığınma ve umut yeri oldu. Şimdi ise doğa ile iç içe sessizliğini koruyor. Hazırsanız bir de kilisenin geçmişinden gelen gizemli bir hikaye dinleyelim. Yüzyıllar önce Van'ın sakin köylerinden biri olan Altınsaç'ta yaşayan bir genç kız vardı. Köyün yaşlılarından dinlediği efsaneye göre köyün hemen üstündeki kayalıklar arasında gizli ve kutsal bir yer vardı. Adı Aziz Thomas Kilisesi. Köylüler bu kilisenin sadece ibadet yeri olmadığını, aynı zamanda kutsal bir sırra ev sahipliği yaptığını anlatırdı. Söylentiye göre her dolunayda Altınsaç'ta çıkan gizemli bir yol belirir ve bu yol gece boyunca ışıklar saçan taşlarla Aziz Thomas Kilisesi'ne ulaşırdı. Genç kız bu efsaneye o kadar inanmıştı ki bir gece dolunayda bu gizemli yola doğru yürümeye karar verdi. Taşların parıltısı onu derin bir sessizliğe, zamandan kopuk bir dünyaya götürdü. Kilisenin kapısına vardığında tarih boyunca bu topraklarda yankılanan dualar ve hikayeler sanki yeniden hayat buluyordu. O günden sonra Altınsaç Köyü halkı Aziz Thomas Kilisesi'ne giden bu gizemli yolu kutsal sayar, aralarındaki bağın sadece coğrafi değil, ruhani bir miras olduğunu bilir.
Bugün Altınsaç Köyü'nün eşsiz doğası ve tarihin derinliklerindeki Aziz Thomas Kilisesi'nin büyüleyici hikayesinde bir yolculuğa çıktık. Bu toprakların sakladığı güzellikleri birlikte keşfetmek bizim için büyük bir mutluluk oldu. Eğer siz de bu tarihi mirasın yaşatılmasını ve böyle özel köylerin daha çok insan tarafından bilinmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınıza ve paylaşımlarınızla bize destek olursanız birlikte daha nice keşiflere çıkabiliriz. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.